Bölüm üç. Sabrın fazileti. Ey iman edenler! Zorluklara ve sıkıntılara sabırla katlanın ve birbirinizle bu sabırda yarışın. Cihad için hazırlıklı ve uyanık bulunun ve yolunuzu Allah ve kitabıyla bulun ki kurtuluşa erebilesiniz. üç Ali İmran iki yüz. Muhakkak ki ölüm tehlikesiyle, korku ve açlıkla, mal, can ve ürünlerin eksiltilmesiyle sizi sınayacağız. Ama zorluklara karşı sabredip sebat ve dayanıklılık gösterenlere iyi haberler müjdele. iki Bakara yüz elli beş. Her türlü güçlüklere göğüs gerenlere mükafatları tartılmaksızın, ölçülmeksizin hesapsızca bol bol verilir. otuz dokuz Zümer on. Kim eziyetlere sabreder, yapılan kötülüklere de intikam almayıp affetme yolunu tutarsa, şüphesiz bu hareketi yapılmaya değer işlerdendir. kırk iki Şura kırk üç. Ey iman edenler! Sarsılmaz bir sabır ve namaza sarılarak Allah'tan yardım isteyin. Çünkü Allah muhakkak sabredenlerle beraberdir. iki Bakara yüz elli üç. Andolsun ki içinizde Allah yolunda cihad edenlerle ve sıkıntılara karşı göğüs gerenleri belirleyinceye ve haberlerinizi açıklayıncaya kadar sizi imtihandan geçireceğiz. kırk yedi Muhammed otuz bir. Hadis yirmi beş. Ebu Malik Haris İbni Asım el-Eş'ari'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Temizlik, yani her türlü günah ve pisliklerden arınmak imanın yarısıdır. Elhamdülillah demek mizanı doldurur. Sübhanallah ve elhamdülillah sözleri ise yerler ve gökler arasını doldurur. Namaz bir nurdur. Sadaka bir bürhan, sabır aydınlıktır. Kur'an senin ya lehinde ya da aleyhinde delildir. Herkes sabahleyin işine gücüne çıkar, kendisini satar, ya kazanır ya da kaybeder. Yani kişi Allah'a emirlerini yerine getirmekle nefsini Allah'a satarak kazanır ya da kendi nefsinin sefasına uyup Allah'ın emirlerini çiğneyip kendisini şeytana satarak kaybeder. Hadis yirmi altı.
Ebu Said Sa'd İbn Sinan el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre ensardan bir kısmı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şeyler istediler. O da verdi. Tekrar istediler, yine verdi. Sonunda yanındaki mal bitti. Elindeki olan her şeyi verdikten sonra onlara şöyle dedi: Yanımda mal olsaydı sizden esirgemezdim. Kim istemekten çekinir, iffetli davranırsa Allah onun iffetini arttırır. Kim tok gözlü olmak isterse Allah onu başkalarına muhtaç olmaktan kurtarır. Kim sabretmeye gayret ederse Allah ona sabır verir. Hiçbir kimseye sabırdan daha geniş ve hayırlı bir şey verilmemiştir. Hadis yirmi yedi. Ebu Yahya Suheyb İbn Sinan'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Müminin durumuna gerçekten hayret edilir. Zira her durumu onun için hayır sebebidir. Bu özellik sadece müminlerde bulunur. Çünkü sevinecek olsa şükreder, bu onun için hayırdır. Başına bir bela gelse sabreder, bu da onun için bir hayırdır. Hadis yirmi sekiz. Enes İbni Malik'ten, Allah ondan razı olsun, şöyle dediği rivayet olunmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı ağırlaşıp sıkıntılar kendisini daraltınca Fatıma, Allah ondan razı olsun, "Vah babacığım, sıkıntın ne kadar da büyük," dedi. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Bugünden sonra baban için artık sıkıntı yoktur," buyurdu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Hazreti Fatıma, "Vah babacığım, Allah'ın çağrısına icabet etti. Gideceği yer Firdevs cenneti olan babacığım. Vah ölüm haberini Cebrail ile paylaşacağımız babacığım. Vah!" Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem defnedilince Fatıma, Allah ondan razı olsun, çevresindekilere şöyle dedi: Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine toprak atmaya gönlünüz nasıl razı oldu? Hadis yirmi dokuz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin azatlısı, dostu ve dostunun oğlu olan Ebu Zeyd Üsame İbni Zeyd İbni Harise'den, Allah onlardan razı olsun, nakledildiğine göre şöyle söyledi.
Kızı Zeynep Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme oğlum ölmek üzeredir. Bize kadar lütfen geliniz diye haber gönderdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de selam gönderdi ve veren de alan da Allah'tır. Onun katında her şeyin belli bir vakti vardır. Sabretsin, ecrini Allah'tan beklesin buyurdular. Bunun üzerine kızı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ant veriyorum mutlaka gelsin diye tekrar haber gönderdi. Bu sefer Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında Sa'd İbni Übade, Muaz İbni Cebel, Übey İbni Kâb, Zeyd İbni Sabit ve başka bazı sahabilerle beraber kalkıp kızına gitti. Çocuğu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme verdiler. Onu kucağına aldı. Canı çıkmak üzere çırpınıp duruyordu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden yaşlar boşandı. Durumu gören Sa'd İbni Übade, bu ne haldir ya Resulallah diye sordu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, bu Allah'ın kullarının kalbine koyduğu acıma duygusudur buyurdu. Diğer bir rivayette, bu Allah'ın öyle bir rahmetidir ki onu kullarından dilediğinin kalbine yerleştirir. Zaten Allah kullarından merhametli olanlara rahmet eder buyurdular. Hadis otuz. Süheyb'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Sizden evvelkiler içinde bir padişah, bir de onun sihirbazı vardı. Sihirbaz ihtiyarlayınca padişaha, ben ihtiyarladım. Bana bir genç delikanlı gönder. Ona sihirbazlığı öğreteyim dedi. Padişah da ona genç birini gönderdi. Bu gencin gelip gideceği yol üzerinde bir rahip bulunuyordu. Genç ona uğradı. Yanında oturdu. Konuşmalarını dinledi, hoşuna gitti. Böylece sihirbaza her gittiğinde rahibe uğrar ve onun yanında bir süre kalırdı. Sihirbazın yanına geldiğinde sihirbaz niçin geç kaldın diye kızar ve delikanlıyı döverdi. Delikanlı durumu rahibe aktarınca o da şöyle akıl verdi. Sihirbazdan korktuğunda evden alıkoydular. Ailenden çekindiğinde de sihirbaz alıkoydu dersin. Durum böyle devam edip giderken delikanlı günün birinde insanların yolunu kesen büyük bir hayvana rastladı.
Bunun üzerine sihirbazın mı yoksa rahibin mi daha üstün olduğunu işte şimdi öğreneceğim diyerek eline bir taş aldı ve dedi ki: Ey Allah'ım, rahibin işlerini sihirbazın işlerinden daha çok seviyorsan şu hayvanı öldür ki insanlar yollarına devam etsinler dedi. Taşı atıp hayvanı öldürdü. Halk da geçip gitti. Daha sonra delikanlı rahibe gelip olayı anlattı. Rahip ona: Delikanlı, şimdi artık sen benden daha üstünsün. Zira sen bu gördüğün dereceye ulaşmışsın. Muhakkak sen yakında imtihan edileceksin. Böyle bir şey olursa benim bulunduğum yeri kimseye söyleme dedi. Delikanlı böylece doğuştan körleri, alaca hastalığına tutulmuş olanları kurtarır ve diğer hastalıkları da tedavi ederdi. Padişahın kör olan bir yakını bunu duydu. Birçok hediye ile delikanlının yanına gitti ve eğer beni hastalığımdan iyi edersen bu hediyeleri sana veririm dedi. Delikanlı da ben şifa veremem. Şifayı ancak Allah verir. Eğer sen Allah'a inanırsan ben de ona dua ederim. O da sana şifa verir dedi. Adam iman etti. Allah ona şifa verdi. Adam eskiden olduğu gibi padişahın yanına gelip toplantıdaki yerini aldı. Padişah, senin gözünü kim iyi etti diye sordu. O da Rabbim iyi etti deyince bu defa padişah, senin benden başka Rabbin mi var dedi. O adam, benim de senin de Rabbin Allah'tır dedi. Bunun üzerine padişah o adamı tutuklattı ve gencin yerini gösterinceye kadar ona işkence ettirdi. Sonunda adam gencin yerini söyledi. Genç getirildi. Padişah ona, oğlum, demek ki senin sihrin körleri ve alatenlileri iyi edecek dereceye geldi. Pek çok işler yapıyormuşsun, öyle mi? Diye sordu. Delikanlı da, hayır, ben kimseye şifa veremem. Şifa veren Allah'tır dedi. Padişah delikanlıyı da tutuklattı ve rahibin yerini gösterinceye kadar ona da işkence ettirdi. Hemen rahip getirildi. Dininden dön denildi. O da bu işe yanaşmadı. Bunun üzerine padişah bir testere getirtip rahibin başını ortasından ikiye ayırdı ve her parçası bir yana düştü.
Sonra padişahın meclis arkadaşı getirildi. Ona da dininden dön denildi. O da kabul etmedi. Padişah onun da başına bir testere koyarak onu da ikiye ayırdı. Sonra delikanlı getirildi. Dininden dön denildi. Fakat delikanlı direndi. Padişah delikanlıyı adamlarından bir gruba teslim edip onlara şöyle dedi: Bunu filan dağın en üst zirvesine götürün. Dininden dönerse ne hoş. Değilse dağın tepesinden atınız. Delikanlıyı götürdüler. Dağın tepesine çıkardılar. Delikanlı, Allah'ım, istediğin bir şekilde bunlardan beni kurtar dedi. Dağ sarsıldı. Onlar da yuvarlandılar. Delikanlı yürüyerek padişahın yanına geldi. Padişah ona, arkadaşların ne oldu dedi. Delikanlı, Allah beni onlardan kurtardı dedi. Bunun üzerine padişah adamlarından başka bir gruba delikanlıyı teslim ederek bunu Karkur denilen bir gemiye bindirip denizin ortasına götürün. Dininden dönerse ne âlâ, değilse denize atın dedi. Delikanlıyı alıp götürdüler. O da, Allah'ım, istediğin bir şekilde beni bunların elinden kurtar diye dua etti. Gemi alabora oldu. Onlar boğuldular. Delikanlı yürüyerek padişahın yanına geldi. Padişah, arkadaşların ne oldu dedi. Delikanlı da, Allah beni onların elinden kurtardı dedi ve şunu ilave etti: Benim emredeceğim işi yapmadıkça sen beni öldüremezsin. Padişah, nedir o deyince delikanlı şöyle dedi: Halkı geniş bir meydana topla. Beni de bir hurma kütüğüne bağla. Sonra ok torbamdan bir ok al. Yayın tam ortasına koy. Sonra delikanlının Rabbi olan Allah adıyla diyerek oku at. Böyle yaparsan beni öldürebilirsin dedi. Bunun üzerine padişah halkı geniş bir meydana topladı. Delikanlıyı hurma kütüğüne bağladı. Sonra delikanlının ok torbasından bir ok aldı, yayına yerleştirdi. Delikanlının Rabbi olan Allah adıyla deyip oku fırlattı. Ok delikanlının şakağına rastladı. Delikanlı elini şakağına koydu ve ruhunu teslim etti. Bunun üzerine tüm halk, biz delikanlının Rabbine iman ettik dediler.
Durum padişaha iletilerek korktuğun şey başına geldi ve halk iman etti dediler. Bunun üzerine padişah sokak başlarına büyük hendekler kazılmasını emretti ve hendekler ateşlerle dolduruldu. Padişah, yeni dinden dönmeyen kimseleri hendeğe atın dedi. Bu işler böylece yapıldı gitti. Nihayet kucağında çocuğuyla bir kadın getirildi. Kadın ateşe girmekte biraz durakladı. Çocuk annesine, "Anneciğim, sabret, dirençli ol. Çünkü sen hak din üzeresin" diyerek annesini cesaretlendirdi. Hadis otuz bir. Enes İbni Malik'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mezarın başında bağırarak ağlamakta olan bir kadının yanından geçmişti ve ona Allah'tan kork ve sabret buyurdu. Kadın, geç git, çünkü benim başıma gelen senin başına gelmemiştir dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyamamıştı. Kendisine onun peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu söylediler. Bunu duyar duymaz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kapısına geldi. Kapıda kapıcılar bulunmadığını gördü ve ben sizi tanıyamamıştım dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de asıl sabır felaketin ilk anında olanıdır buyurdular. Müslim'in rivayet ettiği başka bir rivayette ölen çocuğun üzerine ağlıyordu. Hadis otuz iki. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah mümin kulumun dünyada sevdiği dostunu aldığım zaman o kimse sabredip mükafatını benden beklerse karşılığı cennettir buyurdu. Hadis otuz üç. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Ayşe anamız Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme taun hastalığından sormuştu da o da şöyle cevap vermişti. Taun hastalığı Allah'ın dilediği kimseleri bu hastalıkla cezalandırdığı bir azap şekliydi. Allah onu müminlere rahmet kıldı. Bu sebeple tauna yakalanan bir kul sabredip mükafatını Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerde başına Allah'ın yazdığından başka hiçbir şey gelmeyeceğini bilerek oturup dışarı çıkmazsa kendisine şehit sevabı verilir. Hadis otuz dört. Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim demiştir.
Allahü Teala buyuruyor ki, kulumu gözlerinden mahrum ederek imtihan ettiğim zaman sabrederse gözlerinin karşılığı ona cenneti veririm.